Bir, farz ve vaciplerde ve şair-i İslamiye'de ve sünnet seniyenin ittibaında ve haramların terkinde riya giremez. Yani bir adam diyelim ki öğle namazı vakti geldi dese ya ben bir namaz kılıp geleyim dese diyor ne bize söylüyorsun, bu riyakarlıktır. Hayır, bunun riyası olmaz çünkü bu farzdır. Yani Allah bunu açık aleni farz etmiş. Yapmak zorundasın. Gizleyebileceğin bir durumda değilsin. Ya vaciplerde, yani Allah'ın zorunluluğa yakın, yani vücubiyeti gerekli olan farza yakın amellerde de göstermen lazım. Bir de şair çok önemli. Şairi biz çok yapmıyoruz ama mesela Ramazan ayında tuttuğumuz oruç aynı zamanda bir şairdir, biliyor musun abi? Farz şairlerdendir. Hem farzdır hem şairdir. Mesela sarık. Şair bir insanın sana baktığında seni diğer dinlerden tefrik edecek bir nişan görmesidir. Yani sana bakıyor. Mesela ben Mahmud'a baksam Mahmud'un Müslüman olduğuna kanaat getiremem. Niye? Çünkü başındaki şair İslami değildir. Ama sana baktığımda senin muhtemelen Müslüman olduğunu düşünebilirim. Derim ya büyük ihtimal bu adam Müslümandır. Mesela İdris'e baktığımda bilmem çünkü kafasında hiçbir şey yok. Bir şair yok. Peki bana baktığınızda diyor bu muhtemelen ya bir medresede hocadır, Müslümandır. Niye? Diyor bu Müslümanlar böyle sarık sarıyorlar. Osmanlı döneminden kalma, Resulullah'tan bu yana.